Dostlarım, bugün şehrimiz kurtuldu ve böyle bir ziyafet veriyoruz.
Aynen öyle. Bugün buradaki her şeyi yiyeceğiz. Burada ne var ne yok bitireceğiz.
Tabii ki bu küçücük masa ve bu küçücük yemekler Tepegöz ve Huysuz'a yetmezdi. O yüzden onlara burada büyük bir masa kurduk. Ve bizim gibi önlerinde küçük yemekler yok. Mesela benim önümde bir tavuk var ama onlarda canlı bir tavuk var.
Yemeğe başlamadan önce küçük bir konuşma yapmak istiyorum. Değerli Minecraft parodileri halkı. Şehrimizdeki beladan, Momo'dan kurtulmuş bulunmaktayız. Sağ olun
Bravo!
Bravo fakir.
dostlarım, teşekkür ederim. Sağ olun
Helal be. Helal.
Bravo!
dostlarım, teşekkür ederim.
Helal bravo be. Fakir.
Yemeğe başlamadan önce şunu belirtmeliyim ki bu yemeğin hepsini gömelim. Bir yemek bile kalmasın. Ziyafet başlasın. Gömün.
Aa, huysuz, uzun zamandır böyle yemek yemedim.
Evet, ben de.
Of dostlarım, size bir şey açıklamam gerekiyor. Sanırım dostlarım benim tuvalete gitmem gerekiyor.
Of, benim de tuvalete gitmem gerekiyor.
Usta.
Ne oldu Memati?
Tuvalete gidelim usta.
İlk önce ben gireceğim Memati.
Ama usta.
Aması falan yok Memati. Yürüyün gidiyoruz tuvalete.
Of, ben de gideyim artık tuvalete. Hadi görüşürüz fakir. Yemek güzeldi. Karnım.
Abdülhey, dayanamayacağım ben.
Ben de abi.
Usta. Usta çık şuradan usta. Usta çık lütfen, çok kötüyüm usta. Bir saattir ne yapıyorsun usta orada?
Gerekeni yapıyorum Memati.
Arda oğlum, ne yapıyorsun, tuvalete mi düştün? Baba tuvaletteyim ya, rahat bırak, çok yedim. Oğlum tamam tuvalettesin de burada da sıra var yani. Hadi hızlı ol. Baksana annen burada bekliyor. Ayça bekliyor. Hüsamettin bekliyor. Sen kimsin lan?
Fakir Bey evde tuvalet yok, mecbur geldim.
Ya defol git be.
Aa, tamam tamam.
Neyse ailem, merak etmeyin. Sırayla gireceğiz tuvalete. Ama ilk önce ben.
Aa, huysuz. Benim tuvalete gitmem lazım.
Bizim mağaralarda tuvalet yok ki. Ben sana dedim o kadar yeme diye.
Huysuz, ne yapacağım şimdi? Çok tuvaletim var, tutamıyorum.
Tepegöz git şöyle kenara bir yere yap.
Tamam huysuz. Aa, olamaz. Kenara bir yere. Teknolojik kenar.
Ben iyi ki o kadar yemedim. Neredeyse hepsini Tepegöz yedi.
Aa, teknolojik kenar. Şurası tam kenar. Buraya yapayım.
Of, bugün kaç defa tuvalete girdiğimi hatırlamıyorum. Çok girdim. Neyse ellerimi yıkayayım. Tamamdır. Artık aşağı inebilirim. Kendimi çok hafif hissediyorum ya. Sanki bağırsaklarımı da bıraktım içeri. Neyse ailem ben geldim. Siz de mi çok hafiflemiş hissediyorsunuz? Evet fakir. Saatlerdir tuvaletteyim. Ben de baba acaba bağırsaklarımı da tuvalete mi bıraktım düşünüyorum. Yani yanlışlıkla yapmış olabiliriz belki. Bu koku ne ya? Bu koku ne? Hey, leş gibi bu koku ne? Duyuyor musunuz? Duyuyor musunuz kokuyu? Leş gibi kokuyor.
Ne oluyor ya, bu koku ne? Hayatımdaki en iğrenç koku.
Ailem burada kalın. Sakın evden çıkmayın. Bu ölümcül bir koku. İğrenç kokuyor. Maske olacaktı şuralarda. İşte burada. Şu maskeyi takayım. Bu koku ne böyle? İğrenç. Ey bu ne böyle Tepegöz?
Fakir.
Bu ne böyle Tepegöz? Ne yaptın sen buraya?
Teknolojik kaka.
Tepegöz al bunu al. Al götür bunu buradan. İğrenç bir şey bu. Al götür. Maske olmasa ölürüm.
İğrenç koku, bu ne böyle ya? Ey, işte Tepegöz orada. Gideyim şunların yanına. Bu koku ne böyle?
Zombi kral yaklaşma. Gelme dostum. Burası çok kötü kokuyor. Bak bayılırsın gelme. Bende maske var yaklaşma.
Aa, bu ne böyle? Of!
Olamaz zombi kral demiştim sana ya. Ne yapacağız şimdi? Tepegöz sen şunu şuradan kaldır bak insanları zehirliyorsun. Ben zombi kralı hastaneye götüreceğim. Sen de şu pis şeyi kaldır.
Ama
Başlatma teknolojine ya. Kaldır şunu.
Tamam fakir.
Hızlı ol çabuk. Zombi kral iyi misin dostum? Zombi kral beni duyuyor musun?
Bu fakir. Aa.
Olamaz. Zombi kral. Doktor bey, zombi kralın durumu nasıl?
Merak etmeyin Fakir Bey. Sadece bir zehirlenme yaşamış.
Zehirlenme mi yaşamış? Ne zehirlenmesi?
Tepegöz kakası zehirlenmesi.
Tepegöz kakası zehirlenmesi mi?
Aynen öyle ama merak edecek bir şey yok. Şu anda zombi kralın burun direğini yıkadık.
Burun direğini yıkadınız. Ya normalde o mide yıkanması değil miydi?
Yok, şimdi kokudan dolayı zehirlendiği için burun direğini yıkıyoruz direkt. Burun direğini yıkadık, şimdi düzeldi yani, iyileşmeye başladı bile.
İyi tamam güzel. Zombi kral iyi olsun da başka bir şey istemiyorum. Ben de artık gideyim de şu Tepegöz'ü uyarayım şehrin tam ortasına bırakmış malzemeyi. Böyle bir şey yok yani ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Tamam Fakir Bey, zaten buralara da koku geliyor. Biz de zehirlenebiliriz yani, mutlaka kaldırsın onu.
Tamam merak etmeyin.
Göç etmek için doğdular. Ya göç edecekler ya da ölecekler.
Ne oluyor ya? Bilmem anlamadım.
Kızlar ne oluyor burada?
Doktor bey anlamadık biz de.
Fark var seninle iyi arasında büyük bir fark var.
Böyle saçma sapan konuşuyor.
Ha tamam tamam, sorun değil ya, bu zehirlenmelerin etkisi. Sonuçta burnundan zehirlendiği için böyle etkileri olabiliyor. Sıkıntı yok ama korkacak bir şey yok. Bir iki saate kendine gelir. Zombi kral, beni duyuyor musun?
Plaka yerli bak, sırtı terli çok ve başı dertli bak, eski hali yok.
Vah vah, koku burnundan girmiş beynine ulaşmış herhalde. O yüzden böyle saçmalıyor. Neyse bakın ne diyeceğim. Siz de maske takın ki zehirlenmeyin. Ben de şimdi maske takacağım. Şuralarda olacaktı. Evet güzel. Sakın maskenizi çıkartmayın, tamam mı? Yoksa biz de zehirlenebiliriz.
Tamam Tepegöz kaldırmışsın.
Evet fakir, kaldırdım. Çöpe attım. Teknolojik çöp.
Çöpe mi attın? Hangi çöpe attın?
Şehirdeki çöpleri toplayalım dostum. Şurada bir tane olacaktı çöp kutusu.
Ya Tepegöz neden çöpe atıyorsun? Çöpçüleri zehirleyeceksin. Çabuk çabuk. Çöpçüler şimdi çöpleri toplayacak da zehirlenebilirler. Hemen yanlarına gidelim. Nerede? Çabuk söyle.
İşte dostum, çöp kutusu burada. Şu çöpü de boşaltalım hemen.
Hop! Tamam dostum böyle kal. Şu çöpü hemen boşaltayım sonra yola devam ederiz. Dur çöpçü, açma o çöpü lütfen. Zehirlenebilirsin, dur.
Ne oluyor ya, karşıdan birileri geliyor.
<coughs> Aa, hayır, açma o çöpü diyecekken. Olamaz ya, zehirlendi.
Ne yaptınız arkadaşıma? Olamaz arkadaşım. İyi misin? İyi misin? Sesimi duyuyor musun? Ne oldu arkadaşıma, ne yaptınız? Başlıyorum.
Sakin ol, sadece zehirlendi. Hiçbir şey yok.
Ne zehirlenmesi ya? Yerde yatıyor. Şuna baksanıza, ne yaptınız?
Biz bir şey yapmadık ya. Daha doğrusu ben bir şey yapmadım. Tepegöz yaptı. Tepegöz anlat şimdi haydi.
Teknolojik kaka. Benim kakam teknolojik. O zehirledi.
Ne diyor be bu hırbo? Arkadaşımı zehirledi. Başlarım onun kakasına.
Bana bak Tepegöz de doğru konuş. O bir hırbo değil. Tamam arkadaşını hastaneye götüreceğiz.
Ben hırbo değilim. Teknolojik hırbo.
Tamam Tepegöz tamam. Sen hırbo değilsin. Ama şöyle yardım et de çöpçüyü hastaneye yetiştirelim haydi. O da zehirlendi senin sayende. Neden sen kakanı çöp kutusuna atıyorsun ki?
Kakasını mı atmış çöp kutusuna? Allah senin belanı.
Ben bilmiyordum.
Tamam tamam. Tepegöz yardım et haydi. Al şu adamı kucağına.
Tamam.
Hemen hastaneye götürelim, iyileşir. Hiçbir şey kalmaz.
Koku alıyorum. Şehre girelim. Burnuma güzel kokular geliyor. Bu kokunun kaynağını bulalım. Ben hayatımda bu kadar güzel bir koku daha önce duymamıştım. Bu kokunun kaynağını bulmalıyız. Biz kurt adamlar kokuyu 10 kilometre öteden alırız.
Güzel koku.
Gidelim kurt adamlar. Kokuya doğru gidelim. Takip edin.
Doktor bey, çöpçünün durumu nasıl?
Merak etmeyin Fakir Bey. Aynı şekilde o da zehirlenmiş. Tepegöz sağ olsun.
Evet Tepegöz, bundan sonra böyle şeyler yapma.
Tamam, yapmam.
Tamam doktor bey, ameliyat falan edecek misiniz?
Yok yok, onun da burun direğini yıkayacağız. Burnundan zehirlendiği için.
Tamamdır, çok sağ olun.
Arkadaşıma bir şey olursa ikinizi de öldürürüm.
İyileşeceğini söyledi işte doktor ya. Ne uzatıyorsun?
Arkadaş iyileşecek.
Aynen öyle. He? Bu sesler ne? Ne oluyor? Kurt sesleri.
Kurt sesi.
Doktor bey, biz gidiyoruz.
Tamam tamam, gidin bakın.
Sen de burada kalırsın, tamam mı? Biz şu seslere bakmaya gidelim. Tepegöz koş çabuk. Huysuz'a da haber verelim. Kerem komisere falan da haber verelim. Şehrimizden kurt sesleri geliyor. Hiç normal değil bu, hiç normal değil.
Teknolojik kurt geliyorum fakir.